Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. T M K iki yüz yirmi üçüncü Madde başlık gerekçe T M K iki yüz yirmi üçüncü Madde. Türk Medeni Kanunumuzun iki yüz yirmi üçüncü maddesi şu şekildedir. Eşlerin mallar üzerinde yönetim, yararlanma ve tasarrufu. Madde iki yüz yirmi üç Her eş, yasal sınırlar içerisinde kişisel malları ile edinilmiş mallarını yönetme, bunlardan yararlanma ve bunlar üzerinde tasarrufta bulunma hakkına sahiptir. Aksine anlaşma olmadıkça, eşlerden biri diğerinin rızası olmadan paylı mülkiyet konusu maldaki payı üzerinde tasarrufta bulunamaz. Başlık. T M K iki yüz yirmi üçüncü maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. İkinci ayırım, edinilmiş mallara katılma. Madde başlığı şu şekildedir. Eşlerin mallar üzerinde yönetim, yararlanma ve tasarrufu. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu iki yüz yirmi üçüncü maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Madde İsviçre Medeni Kanunu'nun iki yüz birinci maddesini karşılamaktadır. Maddenin birinci fıkrası mal ayrılığı rejiminde olduğu gibi, evlilik birliğinin devamı süresince eşlerden her birinin gerek kişisel malları gerek edinilmiş malları üzerinde yönetim, yararlanma ve tasarruf konusunda serbest olduğunu hükme bağlamaktadır. İkinci fıkrada ise taraflar arasında mal rejimi sözleşmesinde aksi kararlaştırılmamışsa, eşlerden her birinin diğerinin rızası ve katılımı olmaksızın paylı mülk konusu mal üzerindeki payda tasarrufta bulunmayacağı öngörülmüştür. Burada paylı mülkiyette paydaşlardan her birinin kendi payı üzerinde serbestçe tasarruf kuralından M altı yüz seksen sekiz sapma söz konusudur. Son düzenleme tarihi on dört Mart iki bin yirmi bir on sekiz kırk bir. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.